Hayal et. Buz gibi bir sabah Doğu Ekspresi'nin camından bakıyorsun. Karlarla örtülü sonsuz bir plato, gökyüzünde bir drone gibi süzülen bakışın önünde uzanıyor. Sonunda tren yavaşlıyor, anons kulaklarında çınlıyor. Kars'a hoş geldiniz. Plaka kodu 36 Serhat Şehri Kars. Anadolu'nun uç noktasında binlerce yıllık bir sır, leziz bir sofra ve kültürler arası bir köprü. Bugün seni Doğu'nun incisine, Türkiye'nin en eski Türkçe il adına sahip Gazilik Madalyalı Kars'a götürüyorum. Ama önce sana bir soru. Kars, buz tutan gölleri, bin yıllık kaleleri ve renkli insanlarıyla neden bir kültür mozaiği? Gel beraber keşfedelim. Kars'ın hikayesi Anadolu'nun en kadim zamanlarına milattan 9000'lere kadar uzanıyor. Arkeolojik buluntular insanlığın ilk yerleşimlerinden birinin burada filizlendiğini gösteriyor. Zaman çizelgesi animasyonumuzda hızlıca ilerliyoruz. Bagratuni Krallığı'nın taş duvarları Ani Ovası'nda yükseliyor. Orta Çağ'ın başkenti Ani bir zamanlar binbir kilise şehri olarak anılıyor. Drone çekiminde Ani harabelerinin mistik taşları arasında süzülüyor, güneşin batışıyla gölgeler büyüyor. Burası Bizans'tan Selçuklu'ya, Osmanlı'dan Rusya'ya kadar nice uygarlığın ayak izlerini saklıyor. Kars Kalesi. Tüm Kars'ı tepeden selamlar. Hikayeye göre kale ilk olarak Bagratuni Krallığı tarafından inşa edilir. Sonra Osmanlı Sultanı 3. Murat döneminde yeniden yükseltilir. 1855'te ise bir millet destanı yazılır. Osmanlı-Rus savaşlarında Kars halkı kahramanca şehri savunur. Bu zaferin anısına şehre Gazilik Madalyası verilir. Bu madalya Kars'ın direncinin, serhat oluşunun ve vatan sevgisinin bir nişanesidir. Kale duvarlarında yürürken geçmişin yankısını hissediyorsun. Kışın keskin rüzgarı taşların arasından tarih fısıldıyor. Rus işgalinin izleri hala Kars'ın sokaklarında. Baltık mimarisinin taş binaları, taş köprü, Katerina Köşkü. Sanki bir Rus romanından fırlamış gibi gri taşlar, sarı ışıklar, karlı çatılar. Bir zamanlar Rus subaylarının vals yaptığı salonlar, şimdi yerel halkın sıcak sohbetlerine ev sahipliği yapıyor. Milli mücadele yıllarında Kars bir kez daha dirilişin simgesi oluyor. Özgürlüğün, hoşgörünün ve direncin şehri. Kars'ın doğal güzellikleri insanın nefesini kesiyor. Kars platosunda geniş bozkırların ortasında bir drone yükseliyor. Altında Çıldır Gölü kışın tamamen buz tutmuş. Atlı kızaklar gölün üzerinden kayarken çocuklar neşeyle kar topu oynuyor. Balıkçılar buzun üzerinde açtıkları deliklerde sarı balık peşinde. Sarıkamış ormanları ise kristal kar örtüsüyle masalsı bir manzaraya bürünüyor. Sarıkamış Kayak Merkezi'nde gençler kayak yapıyor. Çam ağaçlarının arasında beyaz bir rüyada kayboluyorlar. Kars, İpek Yolu'nun Anadolu'ya açılan kapısı.
Yüzyıllar boyunca tüccarlar, seyyahlar ve ordular bu şehirde buluşmuş. Her gelen bir iz bırakmış, her giden bir hikaye taşımış. Bugün bile Kars'ın çarşısında yürürken farklı dillerde selamlar duyabiliyorsun. Azeriler, Kürtler, Türkler, Ermeniler. Herkesin sofrasında bir yer var. Kültürel zenginlik burada adeta taşlara işlemiş. Aşık atışmaları, dengbejler ve türküler. Kars'ın köylerinde bir çoban kaval çalarken bir aşık sazına dokunur. Hayal et. Karlı bir platoda yankılanan bir türkü, Ani'nin taşlarında gizli bir imparatorluk, bir kahvede bir aşık Kars'ın yolları taştan derken yanık sesiyle kalbini titretiyor. Aşık festivalleri gençlerin ve yaşlıların buluşma noktası. Eski hikayeler yeni melodilerle birleşiyor. Peynir Müzesi'nde dünyanın en iyi gravyer peynirlerinden biri tadılıyor. Sarı, delikli ve aromatik gravyer. Kars'ın sütünden, ustasının elinden. Yanına Kars kaşarı, tulum peyniri, maharetli ellerin yaptığı çörekler ve tabii ki kaz eti. Kars mutfağı Anadolu'nun soğuk rüzgarında sıcacık bir davet. Kaz eti kış akşamlarının vazgeçilmezi. Tandırda ağır ağır pişirilen kaz yerel otlarla, bulgur pilavıyla sunuluyor. Kazın lezzeti Kars'ın soğuğundan, merasının zenginliğinden geliyor. Bir köy evinde, soba başında yaşlı bir teyze elinde kaz etiyle misafirlerini ağırlıyor. Yanında ayran, sıcak sohbet ve gülümseme. Kars'ta modern etkinlikler de bir o kadar etkileyici. Sarıkamış şehitlerini anma yürüyüşü her yıl binlerce genci buluşturuyor. Beyaz örtüde şehitlerin izinde yürüyen kalabalık, saygı, birlik ve tarihe bağlılık. Aşık festivalleri ise sazların yarıştığı, türkülerin gökyüzüne yükseldiği renkli buluşmalar. Gençler, yaşlılar, çocuklar, herkes bir arada. Güncel turizmde Kars bir yıldız gibi parlıyor. Doğu Ekspresi'nin romantik yolculuğu, Instagram'da viral olan fotoğraflar. Gençler macera severler, tarih tutkunları akın akın geliyor. Katerina Köşkü'nde Rusya'dan bir masal dinler gibi taş duvarlara dokunuyorsun. Taş köprüde Arpaçay'ın üzerinde yürüyorsun. Suyun sesi, tarihin akışı. Ani Harabeleri UNESCO Dünya Mirası adaylığıyla Orta Çağ'ın sırrını saklıyor. Burada bir drone havalanıyor, kiliseler, kervansaraylar, camiler yan yana. Her taş bir uygarlık, her duvar bir hikaye. Kars'ın insanı neşeli, dirençli ve misafirperver. Bir köy kahvesinde yaşlı bir amca, Kars'ın kışı serttir ama yüreği sıcak diyor. Gençler festivallerde buluşuyor. Kayak merkezinde özgürlüğün tadını çıkarıyor. Kars'ın sokaklarında yürürken bir peynirci, "Gravyer peyniri buranın altınıdır" diyor. Bir aşık, "Kars'ın türküsü Anadolu'nun sesi" diye ekliyor. Kars'ın evrensel mesajı ise hoşgörü ve direnç.
Binlerce yıl boyunca farklı kültürler burada barış içinde yaşadı. Savaşlara, işgallere, zorluklara rağmen şehir hep yeniden doğdu. Doğal güzellikleri korumak, tarihi mirasını yaşatmak ve çeşitliliği kucaklamak Kars'ın ruhunu oluşturuyor. Şimdi sana soruyorum, Kars'ı ziyaret ettin mi? En çok hangi yönü seni etkiledi? Ani harabelerinin mistik taşları mı, Çıldır Gölü'nün buzlu yüzeyi mi, yoksa gravyer peyniri ve kaz eti mi? Belki de bir aşık atışmasında Anadolu'nun sesini duydun. Yorumlarda düşüncelerini paylaş, abone olmayı unutma. Kars'ın gizli hikayesini birlikte keşfetmeye devam edelim. Unutma, Kars 36 plakalı Serhat şehri Anadolu'nun gizli hazinesi. Burada tarihin, doğanın ve lezzetin buluştuğu bir yolculuk seni bekliyor. Belki bir gün Doğu Ekspresi'nin son durağında karlı bir sabah seninle karşılaşırız. Kars'a hoş geldin.
Başlık önerisi: Kars, 36 Plaka. Serhat şehrinin gizli hikayesi. Tarih, doğa ve lezzet yolculuğu.